Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. İllaoi ve Tryndamere kanalındayız. Bugün yine bu karşımda bu sefer arkadaşlar Renekton var. Renekton'a karşı illaoi ile ilah sindiren build'i yapacağım. Çünkü karşıda iki tane daha tank olabilecek bir şampiyon var. Hemen Renekton'a karşı nasıl oynar ondan bahsedeceğim. Girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Zor matchup'larda her zaman ortak giriyorum. Biliyorsunuz erken iki level olmayı deneyeceğim. Erken iki level olduktan sonra ağzını yüzünü yamultacağız. Devam. Evet arkadaşlar, normalde Renekton zorlu matchup diyorlar ama ben çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Hesabın elosu Plat üç bu arada. Plat üç on beş T P olması lazım galiba. Ee, dün de zaten video yapmıştım, onun devamı. Çarda daha ondan beridir hiç maç oynanmadı. Arkadaşlar bu video özel sizden beş yüz like istiyorum. Like atarsanız çok sevinirim çünkü videonun önerilmesi lazım. Kanalın da önerilmesi lazım. Abone değilseniz de tak bir abone olursanız sevinirim. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi erken iki level almak için bakın altı milyona birden Q'umla vuruyorum. beş de olur yani, kaçına vurduysanız ben altısına vurdum. Yani adam varsa adama da vurmaya çalışın minyonlarla birlikte. Vuramazsanız bir şey olmaz. Renekton karşımıza geldi, artistlik yapıyor arkadaşlar. Minyonlar fazla, hiçbir şey yapamaz, korkmayın. Vur, devam devam. Ben saldırı hızı girdim bilerek. A D yerine adamı dövmek için güzel bir şekilde push'u aldım. Hemen ward atacağım. Ee, ne girmiş arkadaşlar? Yenilmez girmiş. Saldırıya devam da değil, bizi dövemez. Erken iki level olacağım. Tak, iki level olduğum an döveceğim arkadaşlar. Adam hop tak W'yi vurdum. Bakın ortadan pençesi de var. Çok rahat bir şekilde dövüyorum. Adam bu arada musibet de girmemiş. Doran kılıcı. Hemen musibetlerle canımızı dolduralım. Tak vurduk W. Q dedik, değmedi. Wave'i sürekli yandan yandan pushluyorum bakın gördüğünüz gibi. Şunu da alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar iki level'da kırmızı yükken sıkıntılı diyecektim. Kırmızı yükünü harcadı, okey. W açmış ikinci. E'si açık değil. Hop şöyle vuralım. Bir tane hit yedik kuleden. E, can dolduracağım. Bir tane daha tenteke çıkarma hakkım var. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi te- tutuştur olmadığı için kesemeyeceğini biliyorum. üç level olmaya çalışacağım. Hızlı oynuyorum bakın, hızlı. Hızlı. Level atlamaya hızlı çalışacağız. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde dövüyoruz. Tak! Dodge'layacağı yere doğru attım. Kanka girmeyin arkadaşlar fight'a. Tentakiller vursun ha. Güzel. Adamı dövdük. Base'e gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi lane'in tüm kontrolü elimizde. Şöyle bir Q deyince tentakiller zaten vuruyor E'yi kestiğimiz için. Şöyle de vurduralım. <clears throat> Bir E daha çekeceğim. Ah böyle dodge'lar dedim de böyle dodge'lamadı. Genelde öyle dodge'luyorlar yani. Tık tek Q daha dedim. Önemli değil. Bizim mana yok. Onun can yok. Base atıp T P atıp da darlamaya devam edebilirim. İ ikiye fullüyoruz zaten, onu biliyorsunuz artık. Adamı dövmeye, darma duman etmeye devam ediyorum.
Hemen plate'i de plate'i almayacağım şimdi, alamayacağım. Yap, E denedim. En yakın fırsatta arkadaşlar. Oo, bana flash diyor. E kanka sen bir tık hata yaptın. Allah'ı flashlanır mı? Derken buradan vurdum. Vururlarsa ölecek. Ah be. Arkadaşlar adamın E P'ye bakar mısınız? Neyse onun flash yok. Benim var. Buradan avantajlıyız. Lane'de ittirdim. Hemen base basıyorum. O T P atıp benim base engelleyemeyecektir. Burada base atıyorum. Hecarim de gelmiyor. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Adamın flash'ını aldık. Tüm umutları gitti. Şimdi lane'e de yürüyerek gideceğim ama önce bir pırıltı almamız lazım. Pırıltıyı aldım. Lane'e yürüyerek gideceğim. Adam T P'sini attı. Hem T P hem flash avantajım var. Bunu değerlendireceğiz. Let's go. Bu arada arkadaşlar ikisi harici ben otuz farm, on altı farm, on dört farmda öndeyim. Yani çok rahat bir matchup geçiriyoruz. Yani çok ezdik Renekton'u. Şimdi o buraya pushlamaya çalışacak. Pushlasın, üstümüze üstümüze gelsin. Adamın içinden geçmeye devam edelim. Adam hala işe çıkartıp duruyor arkadaşlar. Yalnız altı level'dan sonra içinden geçeceğim ama farkında değil galiba. Bak bana girmesi şu an doğru bir hareket. Tentakilim yok ama kes, kesebilir mi? Kesemez arkadaşlar. Çünkü dayak atacağım. Şimdi tentakil de çıkardım. E yedikten sonra devam etmesi lazımdı. Burada fight'ı uzatarak, yani devam etmeyerek kaybetti burayı. Hatta Lee Sin'im de geldi. Flash yok. Flash'ı yok yazalım hemen. Hemen yazdım arkadaşlar. E, Lee Sin kanka nereye atıyorsun skill'lerini? E çekeceğim. Slow yiyecek buradan. Devam ediyorum. Bunu da kesince slow yiyecek. Gördüğünüz gibi slow çıktığı gibi de yedi. Hop tek tak W. E, kanka Lee Sin ne yapıyorsun? Kestim çıktım arkadaşlar flash'ta. Lee Sin her şeyini kaçırmasına rağmen kestik. Hecarim geliyor. Lee Sin, Lee Sin. Hecarim'de arkadaşlar hayaletler basmadı ama. Girer mi bana? Yok, sanmıyorum gireceğini ya. Benim daha T P var zaten. Lee Sin de arkama push'a yardım alacağım. E gelirse kesebilir aslında. Kesemez diye bir şey yok ama. Şimdi ben de can yenileyen bir çarım biliyorsunuz. İki tane tekil arası hatta çok da güzel yenilerim. Hop E'de çektim artık. Hecarim'in de işi bitti. Hecarim'i de base'e yolladık. Bakın canını görüyorsunuz. Bizim Lee Sin gelse hatta kesmiştik. Şimdi T P'm var. Burayı pushlamaya çalışacağım. Renekton gelirse biraz geri çıkarım. Tonton Renekton'a karşı. Ya burada burada adam. Arkadaşlar ben öldüm galiba. Renekton gelirse. O T P geldi bir yerden. E, ben öleceğim galiba. Can yenilemeye çalışıyorum. Q ile de can yeniledim. Oo, Azir neler yapıyor? Arkadaşlar Azir nasıl kurtardı bizi belli değil. Renekton'a karşı biraz kaşınacağım. Şöyle bir E deneyeyim. Oo, orada da tentakilime ölen bir Hecarim var. Lan vur. Tamam, skill'leri yok arkadaşlar. Ben de onu kesmeye başardım. ikide iki attık. Azir'den de güzel bir T P geliyor arkadaşlar. Artık maçın bittiğini <laughs> söyleyebiliriz. Renekton matchup'ı da buraya kadardı diyorum size. Ya genelde illaoi oyunlarımı seviyorsunuz ama e, size Diamond Elo'da da illaoi'yi çekeceğim. Bu Elo'larda da çekeceğim. Korkmayın, her Elo'da gelecek. Bazıları diyor bronz omuzda oynuyorsun diyor. Arkadaşlar ben her Elo'da oynarım. Yeter ki siz isteyin, siz destek verin, arkamda durun. Ben size her Elo'da video çekeceğim, merak etmeyin. Şimdi base atıyorum. Ee, bunu bitirmek çok mantıklı. Neden? Ninja tabi aldığımız zaman Renekton'un beni kesme faaliyetleri hepsi son buluyor. Hemen te Allah yanlış yere T P attık biraz. Bu çok ileri oldu. Şuraya atmam lazım da önemli değil çok. Bir tane kule deyip deyip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Onu kesmesi iyi olur çünkü biraz daha geride çıkarmak istiyorum.
Şu kötü arkadaşlar. Bunu biri kesse de şurada çıksa iyi olacak ama çıkmadı. Ne yazık ki kesmiyor. Kesemiyor yani, oraya kadar gelemiyor. Tentacle'i burada çıkardım. Önemli değil fazla.
Sana vereceğim ilk ders.
Hemen devam ediyoruz Vayne'i pushlamaya. Ya beni artık kesme şansı neredeyse yok arkadaşlar. O kadar. Tentacle vuracak. E'de çektim kankam. Bay bay evine evine Renekton hadi. Arkadaşlar artık Renekton'un yani hiçbir şansı kalmadı gibi bir şey. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde hemen buraya ittiriyoruz. Şimdi dive, dive setup'ı doğdu arkadaşlar bize. Dive setup'ını bilenler bilir. Dive arkadaşlar altı level'dan sonra giriyorsunuz. Şunu kestim. Ona da hızlı vuracak Tentacle. O da ölecek. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde öldü. Artık char'ın her şeyini ezbere bildiğim için bu dive setup'ları rahat geliyor. Bazen hatalı olabiliyor tabii ki de. Her zaman başarılı olamazsınız ama genelde başarılı oluyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ee, Renekton yirmi altı C S, ben altmış altı C S, kırk C S fark var arada. Ve bir tane daha plate alacağım üstüne üstlük. Şimdi bunu da alınca yani bir K gold'la da base atıyor olacağım. Hemen bunu da aldım. Hop, buradan da yüz altmış altın. İlah sindiren bitmiyor ama yine item alacağız. Yine güçlenmeye devam edeceğiz. Renekton da olduğu yerde kalacak. Evet arkadaşlar, bunu aldım, bir de bunu aldım. Can itemlerini aldım. Renekton beş level, ben sekiz level'ım. üç level diff attık. dört sıfır sıfırız. Farmda da kırk C S attık. Bayağı gold öndeyiz. Hemen koşalım top'a. Bu arada arkadaşlar tek sıkıntı bizim bot lane'in, ee, intlemesi. Vayne kasıyor karşıda. Vayne biliyorsunuz güçlü bir char. Bize karşı bayağı güçlü. Hemen şöyle ittirmeye devam ediyorum. Ee, korkmamıza gerek yok. Adam artık bizden korkuyor zaten. Adam bizi öldüremez. Ultisi olsun olmasın önemli değil. O güzel dodge attı ama. Kankam öyle kesemezsin. Ben kaçarım senden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece kaçarak dümdüz yürüyerek bile kaçabiliyorum. Adam zaten kaçmak zorunda kalıyor. İsterse elli kere ulti açmış olsun. Benden korkacaktır. Artık ultisi de yok. Ne yapıyorsun Renekton'cum? Şimdi tentacle çıkartacağım burada. Onu da kestirmeyeceğim. Güzel. Güzel kankam. Şu E denedik, değmedi. Önemli değil. Tentacle'imiz varken bir şey yapamaz. Zaten öndeyim. Öndeyken böyle oynayabilirsiniz. Derken abi ölmeyin artık beyler. Arkadaşlar ölmemeleri lazım artık. Maç biraz sıkıntıya giriyor gibi ama halledeceğim. Renekton hemen farm alacakken bir daha E'ye çektim. Tak, tek W ile de normal vuruşu da attım. Renekton'u da Tonton Renekton'u da dövdük. Kanka ne yapıyorsun? Beni öyle mi keseceksin? Bakalım arkadaşlar kesebiliyor mu? Hatta ölmüş olabilir. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi çaresiz bir şekilde ölüyor. Ben de oyundaki ilk kuleyi almak istiyorum buradan. Şimdi Vayne'i nasıl keserim? Flash'ım olması lazım Vayne'i kesmek için. O yüzden flash'ım olduğunda Vayne falan bana gelirse onları da keseceğim. Oyunun ilk kulesini de aldım gördüğünüz üzere. altı yüz on altını cebime attım. Renekton sadece izlemek zorunda kalıyor. Şöyle bir de Q atacağım. E kankam ne yapıyorsun Renekton'cum? Gördüğünüz gibi E'yi de çektim. Renekton'u dövmeye devam ediyorum. Tak. Buradan da dövdük. Güzel. Burada midde Hecarim'i de keserlerse bayağı worth ama kesemezlerse yapacak bir şey yok. Şöyle vurmaya devam edeceğim adama. Çektim E'yi arkadaşlar. Girerse öldü. Evet öldü arkadaşlar. Bye bye diyebilirsiniz Renekton'a. Adam otuz yedi C S. Ben doksan sekiz C S'im.
Yani yanlış olmasın, adamla aramızda arkadaşlar altmış C S'ten fazla fark var. Ve adam artık hiçbir şey yapamaz. yedi level, on level. Base attım, İlah Sindiren alıyorum. Sonra Sterak gideceğim. İlah Sindiren'i aldım. Sterak gidiyorum. E, Kaniçan build'ini de çekeceğim arkadaşlar size. E, şimdi İlah Sindiren çekmek istiyorum çünkü karşı çok tanki. Devam edelim. Evet arkadaşlar, top lane'e devam ediyorum. Hemen Renekton'un karşısına meşlemeye gideceğim. Onu e, karşısına geçeceğim. Renekton'cum selamünaleyküm arkadaşlar. elli dört saniye ultim var. Biraz yavaş oynamam gerekiyor sadece. Aslında Blue'yu alabilsek karşıdan çok iyi olur. Çünkü mana sıkıntısı biraz yaşıyor Char. Şöyle burayı da pushladık. Renekton ne yapıyorsun kankam? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de E çektim. Renekton'u kötü anlar bekliyor yine. Tentakillerimle savaşmak zorunda kalacak. Ultim otuz dört saniye, bana üç kişi gelirlerse anca öldürürler ultisiz. Ultiyle zaten beş kişiyi de keserim flash'ımla birlikte. Bakalım neler bizi bekliyor. Ultim yirmi altı saniye, ona göre oynayacağım. Güzel bir denedik ama olmadı. Şöyle bir W'da vurduk. İlah sindirenle pırıltı da W'mla çalışıyor bildiğiniz üzere. Derken abi adam beş sıfır nasıl ölüyorlar hala anlamıyorum ki bot lane'im. Arkadaşlar bizim bot lane çok kötü galiba. Bu maçı ben taşıyacağım, sıkıntı yok. Ben altı sıfır sıfırım, bir de ona dokuz yeniliyoruz. Oo. Devam ediyorum arkadaşlar. Renekton artık giremeyecek zaten. Şöyle Renekton'u hemen base'e yollayalım. Ben bu kuleyi de alayım. Oyunun e, top lane için ikinci kulesi. Hatta oyunun da ikinci kulesini ben alıyorum. Kimse birinci kuleyi alamadan daha. Bu bizim için bayağı iyi bir haber. Blue çıkacak şimdi, onu da alacağım. Şuradan biraz daha darlayayım. Blue'yu da alayım derken bizim bütün takım Vayne öldü. Şöyle bir E çekeyim. Renekton'u yine base'e gönderdik. Hemen karşı Blue'ya gideceğim. Renekton da şurada bir yerde acı çekiyor. Evet, gördüğünüz üzere. Acı çekmek zorunda. Şimdi Vayne üstüme gelecek diye düşünüyorum. Blue'yu alıp e, ona göre oynamam lazım artık. Sterak bitiyor mu? Sterak biterse Vayne'i de kesebilirim. Evet, bitmek üzere. Hecarim de geliyor. Hecarim gelsin bakayım. Bir onunla kapışmak istiyorum. Arkadaşlar Hecarim'i de burada kesip tilt edersem oyunu zaten kazanırız büyük ihtimal. Derken Vayne'i de kesti bizim takım. Hecarim'cim selam. Canım gel buraya. Arkadaşlar <laughs> Renekton da tek yedi gördüğünüz gibi. Devam ediyorum taptan yarmaya. Şöyle devam ediyorum. Şimdi Vayne bize gelecek. E'ye çekersem, R'ye flash atarsam ama Sterak'ım yok diye düşünüyorum. Vayne de az itemle gelmeyecektir arkadaşlar. Çünkü o da dört bir Vayne, hatta shutdown veriyor. Ben bin gold veriyorum ama. Bu bin gold'u vermek istiyor muyum? Yani bence keserim flash'ta güzel oynarsam gibi. Vayne arkadaşlar yaklaşsaydı kesmiştim bile. Hemen şöyle oynuyorum buraya doğru. Evet arkadaşlar galiba öldüm. Evet öldüm. Neden öldüğümü söyleyeyim size. Ne yazık ki Hecarim'i E kaçırdım. E kaçırması ölmez. Önemli değil. Sterak bitirdik. bin gold verdim. Benim hatam biliyorum. Ama sıkıntı yok. R flash'la birazdan toparlayacağız. Şimdi ne gidiyorum ben? Çivilinin alt timini almam lazım. Bu benim için önemli. Bizimkiler de mid kuleyi aldı. Oyunun en önemli kulesi. Güzel, orayı da aldık. Şimdi taptan gidip bu sefer üç v dört v bir keseceğiz hepsini. Hadi let's go. Evet arkadaşlar ben shutdown verdim ama bana geldikleri için hem midden hem bottan kule kaybettiler. Böyle düşündüğün zaman yine worth. Hani bazılarını bunu anlatamıyorum. Ben ölüyorum ama takım hem ejder aldı hem iki kule aldı.
bin golda değer mi? Bence yine değer. İki kule zaten çok avantaja geçiriyor. Aa, üstüne üstlük ejder var. Oyunun ikinci ejderi bizim için geliyor. Mükemmel. Şöyle W'yu da vurdum. Hemen tık. Şuna da bir W yapmak istiyorum. Tak, bunu da almayı başardık. Devam ediyoruz. Buraya bir tane teki çıkardım arkadaşlar. Ee, agresif oynayacağım. Kuleye vurmak isteyeceğim. Vayne bana gelir mi? Vayne botta. Vayne bottaki hiçbir şey yapamaz Renekton. Arkadaşlar Renekton'u ignorelayıp hatta direkt e, ben kuleye vurmak istiyorum. Renekton gördüğünüz gibi canımı gram indiremiyor. Ee, şuradan da bir yere çekeceğim Renekton'u arkadaşlar. Hop, Renekton öldü ama Pantheon gelmesi biraz sıkıntı olabilir. Olur mu? Olmayabilir arkadaşlar. Hemen e, Swain'i de keseceğim. Swain de öldü. Güzel. İki kişi kestim. Ben öldüm. Çok worth. E, takımda bot side'ı ittirecek. Mid'i falan ittirecektir umarım. Hemen çivilinin alt temini de alıyorum arkadaşlar. E, şimdi ne gideceğim? Ölümün dansı gideceğim. Sonra daha flash'ımı saklıyorum Vayne'e. İşlerinden geçeceğiz, tamam. Ben siz girdikleri her fight direkt lose. Çünkü Vayne'leri çok güçlü. Hani Vayne'i atsa bile hazır kesecek adam yok bizde. O yüzden çıkmaları lazım. Şöyle tık tık ittirdim. Şurayı da ittireceğim. Neyse ora kaçtı. Buradan devam ediyorum. Ben biraz ittirdiğim zaman bizimkiler fight girebilir. Ama şu an değil, o öldü bile Shaco mesela atıyorum. Ben pushluyorum arkadaşlar. Belki Vayne bana çıkıp bir yerden dalabilir ama R flash'ım var, ona güveniyorum biraz. R flash'la da başaramazsak Kraken artı hayat dansçısı var. Sıkıntı olur. Evet, bizim takımın fight girmemesi gerekiyor ama yani niye fight girdiklerini hiç anlamıyorum. Niye giriyorsunuz? Girmemeleri lazım. Kaybettiler arkadaşlar girip. Bu elolarda sıkıntı bayağı böyle. Ama önemli değil, ben burayı pushluyorum şimdi. İnhibitöre yargıyı vermeye çalışacağım. Bana gelebilirler. Ee, bayağı kalabalık. Şöyle devam ediyorum. Burada bir tane daha tenteki çıkartacağım. Şurada çıktı. Renekton geldi. Renekton benim inhibitör almamı engellemeye çalışacak. Ee, almak mı worth, almamak mı bilmiyorum. Şu an bu dakikada erken. Arkadaşlar Vayne'de neye çekersem ölüyor. Ee, Pantheon da geldi. Hecarim de geldi. Pantheon'dan en kolay çekmek Pantheon'dan kolay. R flash attım arkadaşlar Vayne'e doğru. Allah ne verdiyse diye Vayne'i kesebilirsem güzel. Vayne ölmedi ama hepsi ölmek üzere aslında. Oğlum biriniz ölseydi bari. Arkadaşlar ayıp olmasın diye biriniz ölseydi güzel. Vayne de yamuldu arkadaşlar. O da ölmek üzereydi. Ee, burayı bayağı yamulttum. Bizimki de Adil'in alameti alacak. Burada inhibitörü almam worth mü? Arkadaşlar inhibitörü alıp ölürsem worth gibi ya. Çünkü görev yok alabilecekleri. Alayım bari. Bir tane daha vurayım. Aldım arkadaşlar, öldüm. Çok worth. Şimdi midden takımla oynayacağım. Oyunu kazandıracağım. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi mid'e toplayacağım e, takımı. Mid beş gel benimle yazıyorum. Girme oraya, girme oraya Shaco, girme oraya. Çıkmaları lazım arkadaşlar. Mid beş gelecekler benimle. E çektiğimi kesecekler, kazanacağız. Daha demin R Flash'ta en az iki üç kişi kesmem gerekiyordu ama ne yazık ki arkadaşlar şanssızlık oldu. Yani Bazen olur yani. Bir, bir E P kaçar hepsi. Orada Pantheon bir E P, Hecarim bir E P, Vayne bir E P. Zaten Renekton'u öldürdük son anda. O da bir E P, bir E P kaçmıştı normalde. Sorun değil, hemen mid'e geliyorum. Arkamda dur. Arkamda dur. Yazdım kanka ama bensiz ölme. Arkadaşlar bensiz ölmeleri ağır troll olur. Oyun... Aa lan korktu. Ah ulti attı, güzel. Hadi Ezreal. Helal ol. Aa ölmedi. Adam kaç E P? Geldim buraya, geldim buraya da. Tamam, Azir'le birlikte şurayı toplayabiliriz. Azir de burada. Hop. Ben buradan kestim arkadaşlar. beş yüz gold'da Swain'i aldım. Devam. Alev ejderi, alev ejderi, alev ejderine girin.
Bazı ilahlar
Alev ejderini almamız lazım arkadaşlar. Üçüncü ejder. Dördüncüyü de alırsak oyunu bitireceğiz zaten. Şöyle Red'i de buraya doğru çekiyorum. Yok, gelmiyor bu. Yardım lazım buraya ama kimse gelmeyecek herhalde. Benim buradan bir v bir atmadan çıkmam lazım. Vayne'le bir v bir atamam çünkü yardım yok takımdan. Hop. Alamadım. Ama E çektim Vayne'den. Bu güzel bir hareket. Arkadaşlar Vayne'i böyle tentakillerle birlikte kesebilirim. R atıp. Öl. Gördüğünüz gibi Vayne buraya da öldü ama ooo çok kalabalıklar. Evet arkadaşlar E çektim ondan. O da öldü. Gördüğünüz gibi onu da kesmeye çalışıyorum. Hecarim'in de ultisi yok. Onu da keseceğim. Hop. O da öldü. G G V P diyebilir miyiz artık? Baron. Baron. Gir Baron. Gir Baron. T P var. Azir'imiz var. Baron girersek T P var ikimizde. Ee, Az-, Azir'in de ihtiyacımız var. Niye gelmiyorlar? Abi Baron'a gelin. Takım arkadaşlarımızın Baron'a gelmesi lazım. Ben buraya ward atacağım. Azir de buraya T P atarsa arkadaşlar oyun çok kolay kazandıracağız. Ben hemen tentakilleri de çıkartacağım. Azir'in bu dakikada Baron alma hızı enfes hızlı. O yüzden çok güzel olacaktır. Devam ediyoruz hemen, bakın gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir de güzel bir çarp atacaktır. Güzel. Baron da geldi. Şimdi mid beş beyler. Benim nasıl asistim yok lan Baron'da diyor. Ya Shaco zaten on vuruyorsun kanka, boş ver. Arkadaşlar şimdi arkama gelmesi lazım takımın. Swain'i de çektim. Bu güzel bir çekiş ama Vayne'e girmek istemiyorum. Na Oo birader ne yapıyorsunuz bana? Arkadaşlar bana bayağı sinirlenmişler galiba. Ee, anladığım kadarıyla. Evet ben öldüm. Sıkıntı yok. Hayalet e, falan attılar her şeylerini. Önemli değil çok. Bekleyelim bizim takım burayı def. Hatta fight'ı bile kazanabilirler. Ama şu güzel oynamaları lazım. Deflesinler. Defle beni bekle. Oo güzel bir insek. Ama kaybettiler. Bu gereksiz mesela arkadaşlar. Bunu yapmamaları lazım. Arkadaşlar beş mid e, çağırıyorum. Arkamda durur musunuz yazayım. Daha demin ben yakalandım ama Hecarim çok hızlı biliyorsunuz. Ondan yakalanmama şansım yok. E'yi kesmeye biraz da daldım Swain'e çektiğim. O biraz aç gözlük oldu. Önemli değil. Devam. Gel mi de gel. Ezreal'da mana vereni yeni bitirmiş daha. Onu aldı gelecek. Çık çık oradan. Çık. Vayne hepinizi keser. Benim flash'ım da var. Ee, ben siz girmemeleri lazım. Tekrardan söylüyorum. Aa Vayne'i lan Vayne'i yok ettiler. Helal. Swain'i de yakalayalım. Swain'in de zonyası olmaması lazım. E çektim arkadaşlar. Bayağı hasar vuracağım buradan. Bayağı hasar da vurdum. Onu da kestiler. Oğlum nasıl kesti bunlar Vayne'i? Bilmiyorum ama helal olsun. Devam edeceğiz. Şimdi mid artı tap alacağız. Güzel güzel oynadı Lee Sin. Hemen ward'a attım arkadaşlar.
Bir tane de tentacle çıkardım. Şöyle burayı ittiriyorum. Karşı koyamazlar bana zaten. Kuleye vuracağım direkt. E çektim Pantheon'dan. Şunu da kesin. Şunu da kesin. Base'e gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam da neye uğradığını şaşırır. Sonra burayı alacağız. Sonra tapa çağıracağım takım arkadaşlarımı. Aa Renekton selam kanka. Bir E yemek ister misin? İstemedi. Kaçıyor galiba. Bir Q deneyeceğim. Flash attı. Güzel. Güzel, onu da bayağı flash'ını aldık. Güzel oldu. Ölme Shaco'cum.
Zaten biliyorum.
Az kalsın Shaco da ölüyordu. Ezreal base'de minyon getiriyor tapa. Hecarim'den E'ye çektim. Hecarim yine beni atıyor ama kanka papaz her zaman pilav yer mi bakalım. E arkadaşlar biri öldü ama devamını kesemem. Dikkat etmemiz lazım. Çıkmamız lazım aslında. Bura ben yine yakalandım ama çıkın tamam, güzel. Güzel güzel yazdım. Neden güzel arkadaşlar? Ee, Ejder'e bir dakika var ve ben doğacağım Ejder'e kadar. Ve Ejder'de yine pozisyon almış olacağız. Bir sıkıntı yok. Oo, Ezreal da kesti. Ölmeyin. Soul alalım yazıyorum. Şimdi ölmemeleri lazım. Soul alacağız arkadaşlar. Evet, burada şimdi Vayne Red'i alacak. Onu almasa daha iyiydi ama alıyor. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir E çekmeyi deneyeceğim. Hemen E çekeceğim. Ejder'i kendinize çekmemiz lazım. Adamlar beni kestiklerinde hiçbir şey yapamıyoruz ama buraya da Vayne'le buradan girmeye çalışıyorlar. Değilsin onu çaldırma. Kankam o nasıl çarp? Vayne'i kesemezlerse bu arada burası sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Vayne kesiyor hepsini bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Vayne'in ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Geliyorum buraya da. Tamam, kaç kaç kaç, geleceğim geleceğim geleceğim, hızlı koşuyorum, geleceğim, onu yakalayacağım. Arkadaşlar E'de çektim. Slow yiyecek Pantheon. Base attırmayacağım. Şimdi base'e aslında T P atabiliriz Azir'le aynı anda. Pantheon da oradan kaçmaya çalışacak ama benim tentakiller ona base attırmaz mı? Attırmıyor, evet güzel. Selamünaleyküm Pantheon'cum. Nereye kankam? Öldü. Hemen T P atıyorum buraya. Azir'le birlikte yarabiliriz. Üçünü yapabiliriz. Vayne'leri ölü. Beni tek kesebilen adam ölü. O yüzden devam ediyorum. Şimdi ben burayı ittireceğim. Azir botu ittirecek. Swain de şurada. O benim gördüğümü bilmiyor. Hemen şuradan çektik. Evet, oradan da Azir dövecek. Buradan slow ve damage yiyor bayağı. Evet, gördüğünüz üzere dövdük. Niye Azir öldürmedi? Herhalde agresif oynamak istemedi anlam-, anladığım kadarıyla. Önemli değil. Bu kuleyi almamız lazım şimdi. Hecarim benden ne istiyorsun be kankam? Evet arkadaşlar, Vayne bana duvar atacak. Hop, Vayne'in içine flash attım. O öldü. Renekton da öldü arkadaşlar. O da öldü. Gördüğünüz gibi burayı yine yok ettim. YouTube YouTube Berkay Berksun'da yazıyorum arkadaşlar. Hemen Allah'ı birincisi diye tanımayanlar da tanısın bize. Şöyle tek Q derken oyun bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bir hasar tablosuna bakıp videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, gelen L P'yi gördüğünüz on dört L P gelmiş. Plat üç hesap, ee, gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde e, maçı taşıdık on yediye beşlik skorla. Hemen de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Oyunda en fazla hasar vurmayı başarmış otuz dokuz K ile. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.